Evde kal, çünkü evde hayat var Türkiye.
Ailemiz için, sevdiklerimiz için ve bizler için görevi başında olan tüm silahlı kuvvetlerimiz için, emniyet teşkilatımız için, sağlıkçılarımız için, kısacası insanlık için gerekmedikçe dışarı çıkmayın lütfen. Evinizde kalın.
Выходила на берег Катюша, над высокий берег на крутой. Müzikle yaşa, evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Hem kendinizin hem başkalarının sağlığı için evde kal Türkiye.
For your own health and for the health of the others, stay home. Evde kal Türkiye.
Evde hayat var. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye. Kartal aşkıyla.
Evde kal sevgi dolu güzel Türkiye'm.
Gidek gidek gel gidek, Adana'ya gel gidek, Adana güzeller, ey kardeşler gidek. Gideriz elbet. Biraz sabır. Evde kal Türkiye.
Selamun Aleyküm. Ben Musa Sow. Evde kal Türkiye.
Hem kendi sağlığınız için hem de devletimizin koronavirüsüyle mücadelesine yardımcı olmak için lütfen evde kalın.
Daha güzel yarınlar için evde kal Türkiye.
Dönüşümüz muhteşem olacak. Nice şampiyonluklar için evde kal Türkiye.
Evde de mutlu olmanın bir yolunu bulabilirsiniz. Evde kal Türkiye.
Evde kal Türkiye.
Stay at home.
Sizi çok seviyoruz. Evde kal Türkiye.
Salut, c'est Marie Lemina. Restez à la maison.
Ülken için evde kal Türkiye'm.
Hem kendinin hem başkalarının sağlığı için evinde kal Türkiye.
Evde huzur var. Evde kal Türkiye'm.
And there will be better days soon.
Elbet kavuşacağız. Evde kal Türkiye.
Dedelerimiz iyi ki varsınız.
Evde kal Türkiye.
Çoluk çocuk evdeyiz. Evde kalmaya devam ediyoruz. Evde kaldığımız süre içerisinde de kitap okuyoruz, film seyrediyoruz.
Türkiye, evde kal.
Evde kal Türkiye. Evde hayat var.
Kendin için, sevdiklerin için, sağlık, afiyet ve mutluluk dolu bir gelecek için, ülken ve insanlık için evde kal Türkiye.
Tüm gayretimiz ahdi vefa içindir. Türkiye içindir. Suriyeli bir kardeşiniz olarak sizi gönülden seviyorum. Sizler için buradayız. Onun için evde kal Türkiye'm.
اشرب كثيرا من الماء واهتم بتغذية جسدك جيدا. Evde kal Türkiye.
For measures to respond to this crisis to be effective, everyone counts. We all need to do our part.
Evde kal, evde hayat var.
Sevdiklerimizi koruyabilmek için evde kalalım, kitaplarla olalım, kendimizi okuyalım.
Hayat evde güzel.
Kendini seviyorsan, çocuklarını seviyorsan, aileni seviyorsan, ülkeni seviyorsan, insanlığı seviyorsan evde kal.
Hayatta sağlıktan önemlisi var mı? Evde kal Türkiye'm. Sizi gönülden seviyoruz.
Kirli eller sevilmez, güzelliği bilinmez. Saçların bakım ister, eli dişler, eli dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar.
Evde kal, evde hayat var Türkiye.
Yaşanacak nice güzel seneler için.
Evde kal Türkiye'm. Evde hayat var. Hep birlikte yarınlarda olalım. Evde kal Türkiye.
Lütfen hem kendiniz hem de sevdikleriniz için evde kalın ve devletimiz tarafından koyulmuş olan kurallara uyun. Evde kal, evde hayat var.
Hayat eve sığar. Lütfen evde kalın.
İnsanlık büyük bir sınavdan geçiyor. Bu sınavı birlikte başarabiliriz. Buna inanmalıyız. Bu sınavın bir şifresi var. O da evde kalmak. Hayat eve sığar. Evde kal Türkiye.